Telefon hattımızda. Sayın Kaplangı merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Neler söyleyeceksiniz? Dün itibariyle artık bu titri üzerinize aldınız. Önemli bir sorumluluk tabii ki. Ne gibi hazırlıklar olacak seçimlere kadar?
Şimdi efendim şöyle, bugüne kadar gelen bir aday adaylığı süreci yaşadık. Dün adaylığım resmen açıklandı. Tabii bugünden itibaren sorumluluklarımızı benim peşindeyiz. İnşallah Menemen için güzel şeyler düşünüyoruz. yirmi bir senedir Menemen'e doktor olarak hizmet ettim. Şimdi sevenlerimin de takdirine güvenerek kulvar değiştirdim. İnşallah Menemen'e güzel şeyler yapacağız. Menemen'imizdeki gayemiz, hizmet gayemiz, hedefimiz büyük yatırımlar. Yani Menemen'de yaşayan halkın mutluluğu için, burada yaşayanların yüzünün gül, tebessüm gül edebilmesi için, gülebilmesi için, karnının doyması için büyük yatırımlara cazip hale getirmeyi düşünüyoruz Menemen'i. Hedefimiz bu.
Peki e, tespitleriniz nedir? Bugüne kadar yapılanları kısaca bir değerlendirmek gerekirse e, nedir düşünceniz?
Şimdi efendim şöyle, Menemen bugüne kadar birçok şey yapılmış ama Menemen'in yoğurdu, Menemen'in efendim testisi, Menemen yemeği, yani bunlar tabii bunlar da kültürümüz için gerekli şeyler ama biz hedefimiz büyük tutuyoruz. Yani Menemen'de yaşayan insanların mutlu olması için, yüzlerin gülmesi için, karınların doyması için büyük yatırımlara cazip hale getirmeye çalışıyoruz Menemen'i. Hedefimiz bu yani.
Peki seçim hazırlıkları kapsamında neler yapacağız? Onu da sizden alalım.
Şimdi efendim şöyle planlı bir şekilde seçim hazırlıkları, köylerimiz, ondan sonra mahallelerimiz tek tek gideceğiz. Derdimizi anlatacağız, hedefimizi anlatacağız. Mesele bu yani. Herkesi ikna edeceğiz. Çalışmamız bu yolda olacaktır.
Pekala Sayın Mehmet Kaplangı, bu çalışmalarda da biz e, sizlere kolaylıklar dileyelim. Sandıktan Menemen için iyi olan, hayırlı olan isim çıksın. Çok teşekkürler, iyi akşamlar.
Efendim, çok teşekkür ederim ilginize. İyi akşamlar diliyorum.